Çalışma yapmışlar. Bunların 170 bini Suriyeli, 23 bini Afganistanlı, 21 bini İranlı, 16.500 kişi Iraklı, 6.000 civarında Libyalıymış. CHP'nin seçim güvenliğinden sorumlu. Hani bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP'nin çöken sistemi vardı ya, o sistemin de bekçisi, sahibi, sorumlusu bu Adıgüzel'di. Biz 10 milyondan fazla sığınmacı var. 3 milyon, 3,5 düzeltiyorum. 3,5 milyon, 3 milyon 700 bin seçmen var görünen ki mükerrer seçmenler var daha. Bunlar bizim bildiklerimiz, bulduklarımız, tespit ettiklerimiz. Ana muhalefet olan ve bunun üstüne yürümesi gereken ana muhalefetin bu işlerden sorumlusu diyor ki 240 bin civarı seçmen varmış. Yabancı doğumlu Türkiye'de.